Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir süredir P U B G videosu gelmiyordu arkadaşlar. Bilmiyorum yani, bir nedeni yoktu arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Military'e atlayacağız arkadaşlar. Umarım oradan e, sağlam çıkarız. Neyse videoya geçelim. Ve atlayalım arkadaşlar oraya. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar atlayalım. Şöyle bir fişek hedefim var orada. Arkadaşlar belli olmaz. Burada çok fazla arkadaşlar var. Atlayalım. Atladığımda geleceğim. Ve arkadaşlar atlıyorum gördüğünüz gibi. Zor ya o kadar hızlı inmek. Abi sıkıntı ya, kesin maç. Arkadaşlar bu arada başka biriyle video gelmesi istiyorsanız e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse biriyle yapacağım. Uf, D P al D P. Aşarlarsa direkt sıkacağız abi. Oo. Binaya baktığımızda gençler ve kask buldum. Bu kata geldiler. Çok sıkıntı ha. Abi yanlışlıkla pompalı almışım ya. Farkında değilim. Seviye kask. Arkadaşlar bakalım. Bir de bir seviye gerek olsa on numara olur. Binanın etrafında olabilir bunlar. Şey yaptım. S K S güzel. Alalım hemen. Buralar hep lootlanmış. Ben buradan çıkıyorum. Arkadaşlar bakalım. Burada var. Arkadaşlar. Şimdi binaya girelim. Oo, <laughs> bir şey de altmış iki daha. üç seviye kas. Milletin ihtiyacına mı yok ya öyle? Arkadaşlar biri var. Şurada gördüm adamı.
Arkadaşlar fazla fazla yedi altmış iki aldık. Fişeksiz çıktık buradan. Olsun, ben fişeksiz çıkmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Yani şu an hiç gerçekten fişek bulamadık. Zaten çok kişi lootladığı için genelde nadir oluyor arkadaşlar. Ve biz bu red zone'dan nasıl çıkacağız? Dur abi şurada bir pusalım. Aslında çıkarız ya, aynen çıkarız. Oo yakın yakın. Kaç kaç. Arkadaşlar öyle böyle çıktık. Hayatımda hiç red zone'a ölmedim bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar bana gerçekten bir tane dürbün lazım. Aynen bir tane dürbün bulsak harika olacak. Oo, nereden sıkıyorsun sen? Botmuş zaten. Kestik. Güzel. Şurada bir yedi altmış iki var mı ya da dürbün? Oo sen nereden sıktın be? Kafayı vurdun. Sakin. Abi. Ya amına koyayım ya. Gerçekten çok. Herif öyle bir pusuya yatmış ki. Her neyse diğer maçı. Arkadaşlar bu el çok daha iyi olmaya çalışacağım arkadaşlar. Rozhok mu Nova mı? Onda çok kararsız kaldım. Ben Nova'ya atlayacağım abi. Hadi bakalım alayına gidiyoruz arkadaşlar Nova'ya. Bekliyorum. Arkadaşlar atlama zamanı geldi diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Atlıyorum Nova'ya. Nova'ya atlıyorum arkadaşlar. Buradan bir fişek kapsak direkt kaçacağım zaten. Ama bir tane de tabanca ya da silah bulundurmam lazım arkadaşlar. Çünkü rakip çıkarsa sıçarız. Çünkü öyle fişeği kaptırmak falan olmaz bana. Hadi abi artık ya. Geliyoruz ya yakında. Sıkıntı yok. A V M mi? Bir kill var. üç kişi başladı oyun. Herkesin bağlantısıymış. Ya da oyundan çıkmamışlar. Geldik. Arkadaşlar şimdi. Oo. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Ya buraya genelde zaten fişek, fişek için geldi diye tahmin ediyorum. Abi gir şuraya, vallahi vuracağım ya. Arkadaşlar gelene sıkarım. Arkamda.
Bas. Tamam gitti. Abi canım çok kötü. Canım çok kötü. Anca ağrı kesici basarız. Abi can çok kötü ya. Oğlum ben sıçarım lan bu kadar canla. Güzel mermi. Arkadaşlar ne yapayım şimdi? İyi vurdu ama. O olmasaydı shotgun ben her türlü ölmüştüm. Ama yani arkalamak da ebenin amı oluyor ya. Siktir git ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.